Evet, selamünaleyküm herkese, merhabalar sevgili takipçiler. Şu an yine Eskişehir'den değerli bir misafirimiz var. Ee, yanımızda sevgili Yusuf hocamız var. Yusuf hocamızın iki bin beş model Hyundai Elantra bir aracı var. Aracımızın üzerinde B R C e, M Y on bir bir L P G dönüşüm kiti mevcut. Ama L P G ayarlarından memnun kalmamış. Ee, daha önce de gelmişti Yusuf hocam Eskişehir'den A F R ayarı için. E, şu anda şöyle gösterelim. Ayarlarımız bitti efendim. E, ve gerçekten mükemmel bir şekilde ayarlarımızı yaptık. En ideal hava yakıt karışım dengelerini kurduk. Şu anda da e, Yusuf hocamla artık dönüş yoluna geçmiş bulunmaktayız. Hocam şuradan e, jel benzininden sonra dönelim. E, şu an artık hocam inşallah aracının sürüşün, keyfinin tadını çıkartacak diyoruz. E, şu dur levhası var ya, az daha ileriden, az daha ileriden. Dur levhasından dönelim. Evet sevgili izleyenler, şu anda e, artık Yusuf hocamızı tanıyacağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz diyorum. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Eskişehir'den Ulu Önder Fatih Camii'nde görevliyim.
Hı hı.
Ee, Kütahya'ya, Merve Otogaz'a, Emre Usta'ya sırf gaz ayarı, A F R ayarı yaptırmak için geldik. Bundan önce de gelmiştik.
Hı. Bundan önceki aracınızı bir anlatın, olayları anlatın hocam.
Bundan önce iki bin Felicia vardı. Skoda Felicia'mız vardı. Ee, tekleme, çekmeme, e, her türlü sıkıntı vardı. Geldik, Allah razı olsun Emre Usta'mız hepsini halletti.
Hı hı.
Arabamız hani bir üç değil bir dört, bir beş gibi çekmeye başladı. Tabii o memnuniyetten sonra bu arabamızı da alır almaz hemen Emre
Peki hocam, özür dilerim araya giriyorum.
Buyurun.
Önceki aracınızda L P G ayarı yaptırdıktan sonra ne gibi farkındalıklar oldu? Sizin haricinizde bu farkındalıkları kimler gördü? <laughs> Onları da bir anlatın, şöyle bir dinleyelim.
Şimdi e, önceki aracım bir üç Skoda Felicia olduğundan dolayı tabii bildiğiniz gibi bir üçlerin motoru ona göre, ama gel ve lakin bizde yaşadığımız sıkıntılardan dolayı e, araba bir üçün altında hareket ediyordu.
Hı hı. Hı, yani L P G ayarları bozuktu, çok bozuktu onun da.
Tabii aynen aynen Emre Ustamız Allah razı olsun ayarları yaptık, yaptırdıktan sonra eşim de araba kullanır. Eşim bile dedi ya bu araba dedi çok çekmeye başladı.
Peki gaz ayarı yaptırdığınızdan bilgisi var mıydı?
Bilgisi yoktu. Ben ona söylemeyi unutmuşum. O kendi kendine araba yüklüyken, yüklüyken e, böyle bir rampadan çıkarken dedi ya bu araba çok çekmeye başladı falan deyince ben de dedim ben Kütahya'da bir ayar yaptırdım onu falan diye. E, ondan sonra o ayardan sonra o arabadan çok memnun kaldık. Ama o zamana kadar da çok büyük rezillikler çektik yani.
Hı hı.
Araba çekmiyordu, tekliyordu, dur kalklarda sıkıntıydı. Allah razı olsun Emre Ustamıza geldik, Merve Otogaz'a geldik, Kütahya'ya. Bütün işlemleri en güzel şekilde halletti. Şimdi nasipte bugün ikinci arabamızı da aldık geldik. Onu da böyle kış öncesi A F R ayarı, yol ayarı yaptık. Allah'ın izniyle bundan sonra e, Allah herkese kazasız belasız sürüşler nasip eylesin inşallah.
İnşallah hocam. Çok da güzel oldu değil mi hocam?
Emre Ustamıza da evet çok da güzel oldu.
Bu nasıl oldu?
Tam benzindeki ayarı neyse gazdaki ayarı da şu anda o şekilde. Benzin kalitesine bir çekiş yakaladık.
Allah Emre Usta'ya ve ekibine ekibinden razı olsun diyorum.
Allah razı olsun hocam.
İşleri güzel olsun. Allah hayırlı müşteriler versin inşallah.
Hocam güzel dualarınız için biz de size çok teşekkür ederiz. Bizi buradan izleyen Eskişehir'deki tüm dostlarımıza da selam olsun. İnşallah yani şehir dışından bir sürü müşterimiz geliyor. Sizler gibi bir sürü yüzlerce binlerce memnuniyet yakaladık. Bu da bizim için bir gurur kaynağı. Tekrardan teşekkür ederiz hocam. İnşallah Allah kaza bela vermesin aracınızla.
Amin. Cümlemize inşallah. Cümlemize inşallah.
Ee, evet sevgili izleyenler, Yusuf hocamızın da görüşlerini aldık, aldık. Şu anda artık servise dönüş yolundayız. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeye devam edin diyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.